Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu yeni kanalım. Şöyle yüzümü göstereyim. Görüyorsunuzdur inşallah. Ama gördüğünüzü düşünüyorum. Yakında zaten detaylı olarak göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir tane site demeyeyim de doğum günümde aldılar. Arkadaşlar kusura bakmayın, tırnak kirli olabilir. Ve doğum günümde aldılar. Bayağıdır. 10 hafta falan oluyor. Şöyle sihirli kutu. Aslında pek iyi bir yer değil. Ama böyle bir yer. Şöyle içinden şu şeylerden çıkıyor. Doz. Şöyle arkadaşlar siz bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar şu telefon çıktı, dakika bir herkes arıyor ya. Mesela şöyle dost bir tane kutu. Dost diye. Şöyle bantla yapıştırılı. Şöyle ben bir açmayı nereden çalışsam 2 saat sürecek. Aa, sürmedi. Arkadaşlar dur. Şunları şöyle bir koyayım. Şöyle çıkarttım ben. Şöyle ben şunu bir şuraya alayım. Arkadaşlar herkes Uno'yu biliyordur. Uno'nun kartları gibi bir şey. Şöyle ben bir tanesini bir göstereyim şöyle. Ben şunları şöyle aşağı alayım. Şöyle kutuyu göstereyim. Arkadaşlar kutunun içinde şöyle bir açayım. Şöyle bir tespih var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi kutusu da bu. Aslında arkadaşlar gerçek kutusu bu değil. Yani kutusuz almıştı yani hediye. Şimdi kişinin ismini söylemeyeyim, teyzem. Yani söyleyeyim, teyzem. Böyle almış. Yani kuzenim de bunu almış. Kuzenim Mina. Videolardan görmüşsünüzdür. Şöyle sihirli kutu varmış. Onu almış. Annesini de ver abine gösterin demiş. Aslında onun kuzenim aldı bana. Tespih falan. Benim tespih sevdiğimi biliyor.
Şöyle kutuyu ben şöyle bir göndereyim. Yani böyle bir tespih. Arkadaşlar dokusu falan çok güzel. Yani tam olarak şöyle bir yaklaştım. Şöyle siyah bir şey. Arkadaşlar şöyle. Dokusu gayet güzel. Şöyle hareket yaptığım zaman dur. Hareket yaptığım zaman güzel olabilir. Arkadaşlar ben bunu genellikle namaz kılarken yapacağım. Yani bunu genellikle namaz kılarken falan kullanabilirim belki. Yani böyle bir şey. Arkadaşlar videomu izlediyseniz, video beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada tespih sevenler like atsın ve kendilerini yorumlara yazsın. Arkadaşlar bu benim ilk videom olacağı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 3 tane kanalım var. Önceki kanalımı kapattım ben ama hala açık. Yani videolar var birkaç tane. Onda abone olun. Gene de. Birisi Ölümcül TV TR. Birisi Emir'in Krallığı ismi vardı arkadaşlar. Emir. Bu da şey ismi neydi ya? Neyse görmüşsünüzdür zaten. Böyle bir şey. Video birazcık kısa oldu olsun. Güzel yani. Hayatımda ilk kez arkadaşlar kutu açılım videosu yaptım ha. Neyse arkadaşlar yakında daha güzel videolar gelecek. Videomu beğendiyseniz tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Şöyle tespihi de göstereyim de bari kapak fotoğrafı yaparım.